Herkese selam. <clears throat> Sesimle çekiyorum. Evet, biraz sesim kısık gelebilir. Çünkü biraz acıyor. Yani boğazım ağrıyor arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Bugün sizlerle beraber stress ball yapacağız. Başlayalım mı? Bu arada dört abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri de çok seviyorum. Bu sanırım son videom arkadaşlar. Son videom dediğime bakmayın. Yani birkaç gün olamayacağım. beş altı gün sanırım. Bilmiyorum tam olarak. dört günde olabilir. Ya ben gelene kadar acaba on abone olabilir miyiz? Şu anda buradan prim kasıyorsun demenizi istemiyorum. Çünkü burada prim kasmıyorum. on abone olmak benim hayalim şu anda. Normalde yüz abone. <laughs> Çok konuştum. Başlayalım. Malzemeler. Balon. Olmalı, kesinlikle balon olmalı. Eğer evinizde hama boncuğu varsa işinize yarayabilir. Hama boncuğuyla da yapabilirsiniz ama iki yere ısıtılıyor. Genellikle hama boncuğu çok kişide olmadığı için ben size mercimekle göstereceğim. Arkadaşlar uni gerekiyor. E tabi bir de mercimek. Kırmızı mercimek. O zaman başlayalım. Şimdi balonumu uniye geçireceğim arkadaşlar. Şöyle bir gri bir balon seçmeyi yani seçtim. Şimdi ucunu düzelteyim ki içine dolsun güzelce. Şimdi balonumu taktım. Evet, mercimeğimi döküyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş dökelim ki güzel dolsun. Şimdi doluyor. Evet, dolmak üzere. Ben dolduruyorum o zaman. Doldurdum arkadaşlar. Şimdi bağlayacağım ağzını. Şöyle bağlayabilirsiniz. Biraz bağlamak zor ama ben bağlayayım. Arkadaşlar yeni fark ettim, buralarına mercimek kalmış. Yapacak bir şey yok. Böyle kaldı. Şimdi ucunu makasla keseceğim. Bir dakika, kesiyorum. Kesebilirsem. Ben bunu keseyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, stres balon böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Ve çok güzel rahatlatıyor. Eğer hama boncuklu nasıl oluyorsa onun örneğini şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar bu da hama boncuğuyla yaptım. Açıkçası bu daha güzel. Çünkü bu şekil değiştiriyor. Ben şekil değiştirdiği için seviyorum. Bakın mesela şöyle oluyor. Böyle, böyle, böyle. Böyle oluyor arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Bakın güzelce oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim yapmanızı. Sizleri seviyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Yarın alışveriş vlog gelebilir. Sizleri seviyorum ve bütün içtenliğimle öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.